Merhaba sevgili boğalar. Bugün bazı kişiler sizi yoracak taleplerde bulunsalar da bu kişilere verdiğiniz değer nedeniyle şikayet etmeyeceksiniz. Kendilerine önemli bir iyilik yapıp bundan dolayı da keyifli olabilirsiniz. Bugün 21 Ekim 2015 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Sabah saat 4.37'de Ay Kova burcuna geçecek. Sosyal ve toplumsal konulara karşı daha duyarlı ve hassas olabiliriz. Grup çalışmaları ve arkadaşlarımızdan fayda görmemiz mümkün. Sabah ve öğle saatlerinde Ay, Yay burcundaki Satürn'e sekstil açı yapacak. İş ve eğitimle ilgili projelerde pratik ve somut sonuçlar almamız mümkün. Yabancı kültürden kişiler ve otorite pozisyonlarından da destek alabiliriz. Akşam saatlerinde Ay, Terazi burcundaki Merkür'le üçgen açı yapacak. İletişimin güçlenmesi özel ve sosyal ilişkilerimizde başarı verebilir. İşbirlikleri ve anlaşmalar için de uygun bir akşamda olacağız.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz